Herkese merhabalar. <clears throat> Yeni bir içerikle daha sizlerleyiz. Yani bu aslında biraz içerik gibi değil de biraz böyle spontane gelişen bir konu oldu. Ya, sabah uyandık, kahvaltı yapacağız, ne yapalım ne edelim falan filan diye düşünüyorduk. İşte canımız bir şeyler istedi, gidelim onları alayım dedim. Ya dedim ki benim bir skuterim var. Skuterla giderim. Yani hava da güzel. Hani bir sabah serinliği var böyle tatlı tatlı. Hem dedim güzel bir sürüş yaparım. Hem de dedim yani siz değerli izleyenlerimize şöyle güzel tatlı bir içerik çıkartabilirsem ne mutlu bana. Abi scooter artık yani hayatımın her yerinde gibi bir şey. Her yerinde, her anında. Mesela bir işim mi var? Hop atla scooter'a git. Şuraya mı gideceğim? Hop atla scooter'a git. Ya canım mı sıkıldı? Gezmek mi istiyorum? Hop atla scooter'a gez. Abi hiç ama hiç yani motorcuyla kafa kafaya geliyorduk. Mesela şöyle bir şey <laughs> diyorum. Motor mu çarptı? Hop atla scooter'a git. Allah korusun da. Yani artık hayatın her yerinde varmış gibi yani benim için. Yani bunu kendime ne diyeyim? Hani adapte ettim yani. Sanki benim için aracım bu. Benim hani benim kullanabileceğim araç bu. Ben bununla gideceğim. Bununla iş yapacağım. Her yere bununla. Yani bir el bir ayak gibi aynı. Bak mesela şurada da genç bir kardeşimiz gelmiş. Onunki elektriksiz büyük ihtimal. Neyse onlar bile artık skuterla geliyor markete, bakkala. Abi her yere gidebiliyorsun. Her yere sığabiliyor cidden. Yani bu mikro hareketlilik cidden çok güzel bir şey. İşte bir de şu, ha tamam şu ötüyordu, pim ötüyordu, onu hallettik. Ama işte canımı sıkan hususlardan bir tanesi var skuterımda sadece. Abi arka çamurluktan ses geliyor. Vidaları gevşek değil. Sıkıyorum. Sıkmama rağmen bana mısın demiyor. Hala ama hala tır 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 ötmeye devam ediyor. Onu da şu şekilde çözmek istiyorum. Yani düşüncem şöyle. Ee, böyle keçe gibi sert kumaşlar oluyor böyle. Kumaş değil de ne derler ona? Ya plastik gibi de değil, kumaş gibi de değil böyle. Ee, şeyi kesiyor biraz. O birbirine vurma sesini bir tık kesecek bir, yani akın, yani dilime gelmiyor aslında. Biliyorum da ne olduğunu. Onu düşünüyorum. Onu alacağım. Vidaları çamurluğunu komple sökeceğim. Aralarına pul at, pul gibi yani aslında biraz.
Ondan koyacağım. Bir de öyle bir sürüş yapmak istiyorum. Belki o zaman kesebilir. Ha keser mi bilmiyorum. Ee, işte öyle bir sıkıntılarımız var. Scooter'dan gayet memnunum. Scooter'ın memnun olmadığım tek şeyi şu anda arka çamurluktan gelen tır tır sesler. O biraz üzücü oluyor. Mesela onu da şöyle göstereyim size. Şurada duralım kenarda. Aslında baktığınız zaman yani scooter'ın her şeyi normal. Şöyle güneşten çekeyim. Yani bu şu sallanmıyor, etmiyor. Ama yani şu kısımdan bir sıkıntı var yani. O kısım bir sürtme yapıyor, bir tır tır yapıyor. Yani belki şu bağlantı indir. Bunu bir söküp bakmak lazım tekrardan. Onu bir deneyeceğiz. İşte o da niye giremedik? Heh. Çünkü yeterli gücü kuvveti veremedik, desteği veremedik cihazımıza. Ee, onu bir şekilde halledeceğiz. Gayet memnunum ama insanın canı tabii bir güçlü bir scooter istiyor yani. Güçlü bir scooter çekiyor canı. Yani diyor ki benim de güçlü bir scooter'ım olsun. Oraya gideyim, buraya gideyim. Abi bunlarla gidiyorum aslında da. Bu bir sadece biraz çok dik yokuşlara girmiyorum mesela bunda. Niye girmiyorum? Çıkamayacak çünkü. Ona göre güzergahımızı ayarlıyoruz. Ama kesinlikle hayatımın bir parçası oldu. Hatta normalde ben şuraya gidecektim. Bir tık da yolu uzattım. Hazır dedim. Hem işimizi hallederiz hem de izleyenlerimize bir içerik olur. Ben de video atarım. Bak mesela şimdi şurada güzel bir yokuşumuz var. Şurada gözüküyorum bilmiyorum. Bakın. Şimdi buraya tırmanmayı deneyeceğim ben. Yani bakalım buraya nasıl çıkacak bu cihaz. Valla beklediğimden iyi çıktı aslında şu anda. Hafif bir zigzag. Hafif bir zigzag. Yani şöyle bakarsak eğer ki, yani gözüküyor mu bilmiyorum da cidden kameradan belli olmuyor ama güzel bir yokuş. Ee, neyse. E, çıkıyor üç yüz elli watt olmasına rağmen beni de taşıyabiliyor cihaz. O yüzden bir tık memnunum şimdi. Şey yapmaya gerek yok yani. Nankörlük etmeye gerek yok. Skuterımızı da seviyoruz. <laughs> Cümlenin başında olduğu gibi hayatımızın bir parçası, bir elimiz, bir ayağımız oldu bizim için. Her şey yolunda. Güzel. Yani biz ondan razıyız, o da bizden razıysa gayet güzel. Almak isteyen arkadaşlar alabilirler Lenovo M ikiyi. Bunu her videomda hemen hemen tekrarlıyorum. Ve tekrar tekrar söylemeye devam edeceğim.
Her türlü alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yaşamayın. Güzel güzel kullanabilirsiniz. Bir sorun yaşamazsınız. Ha, şimdi gideceğiz. Şuraya cihazımıza kilitleyeceğiz. Alışverişimizi yapacağız. Ufak çaplı bir şeylerimizi alacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Takipte kalın.